Ben dedim. O düğünde bir iş var dedim, dinletemedim Kadir.
Ya bu ürkütme hayvanı. Ben senin bu dedim dedim demelerinden bıktım ha artık.
Dedim ama.
Ya ne bileyim ben öyle bir şey olacağını. Allah Allah.
Ya yok ya, bizim bu kızdan bir şekilde kurtulmamız lazım, olmaz böyle.
Ay o ne geveleyip geveleyip duruyorsunuz sabah sabah? Oğlum ne yapıyorsunuz siz bir saattir burada? Ha ne arıyorsunuz hiç, hiçbir şey yapmadan? Ha?
E bitti ana işte.
Ha tabii tabii bitti. Eliniz hamur ovalıyor, gözünüz de dana kovalıyor ikinizin de. Ha bak kahvaltı hazır. Hadi kalkın giyinin, üstünüzü değişin. Bir an önce gelin elinizi yüzünüzü de yıkayın. Hadi. Bak böyle.
Ya oğlum Hatice teyzeye de bir şey diyemiyorum da bu tezek biter mi ya? Allah Allah, sabah sabah şuna bak. Sen niye oradasın ayrıca?
Ha ben bu işi sevmiyorum.
He sevmiyorsun ama ben yapacağım. Ya hadi gözün tane kovalayacağını yap şu işi de gidelim ya. Sabah sabah bana burada şey ağır küretiyorsunuz. Fırıncıyım ben, fırıncı.
Amma söylendin Kadir ya. Amma söylendin ya.
Kokuyor.